Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. BİM markete on Kasım Salı günü hangi ürünler geliyor? Raflarda hangi ürünler yer alacak? Buyurun başlıyorum. Çizgili pijama takımı geliyor bayanlar için. Small, medium, large bedenleri var. elli beş lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Peluş patikler, beyazı var, pembesi var. Tanesi on lira. Gerçek listeden alınmış resmi kataloğundan. İkili alt üst dantelli takım. Small, medium, large bedenleri var. Fiyatı yirmi lira. Siyahı var, bordosu var. Üçgen detaylı büstiyer yetmiş beş, seksen, seksen beş numara yirmi lira. Bordosu var, siyahı var. İç astar elbise small, medium, large, X large bedenleri var yirmi lira. Bu siyahı, bir de krem rengi olanı var yirmi lira. İp askılı atlet small, medium, large bedenleri var, desenli on lira. Ayrı ayrı arkadaşlar renkleri var, bakalım. Şöyle bir rengi var. Gene desenli. Bir rengi daha var, ona da bakalım. Gene desenli on lira. Hepsi on lira arkadaşlar. Üçlü bato slip kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı bedenleri var. on üç lira. Bu siyahı. üç tane krem rengi, üç tane de beyaz rengi var. on üç lira. Üçlü neon slip kadınlar için small, medium, large, X large bedenleri var. Yeşili var, beyazı var, pembesi var. on üç lira. Turuncusu var, beyazı var, açık yeşili var, on üç lira. Erkekler için atletler gri veya siyah on lira. Erkekler için boxerlar yedi lira. Laciverti var, grisi var, siyahı var. Üzerinde kovboy şapkası var arkadaşlar. Desenli boxerlar erkekler için medium, large, X large, iki X large bedenlerde sekiz lira. Yapraklı desenlisi, tüylü desenlisi, çapalısı sekiz lira. Şöyle yıldızlısı da sekiz lira. Kız ve erkek çocukları için ikili atlet takımları altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir yaşlar için on dört lira. İkili atletler arkadaşlar, farklı desenleri var, on dört lira.
on dört lira. Düzü de varmış. Kız ve erkek çocuklar için ikili boxerlar altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir yaşları için on iki lira. Desenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ve dev sürpriz yumurta on lira. Kumbara olarak da kullanılabiliyor bu yumurtaların kutuları. Frozen ve Şimşek McQueen'li lisanslı soket çoraplar çocuklar için dört lira. İkili soket çoraplar yine çocuklar için tavşan desenli yirmi dokuz, otuz dört, otuz beş, otuz dokuz numara sekiz lira. Üçlü babet çoraplar çocuklar için yirmi dokuz, otuz dört, otuz beş, otuz dokuz numara dokuz lira. İkili havlu çoraplar çocuklar için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yaşları için sekiz lira. Pamuklu dizaltı çoraplar çocuklar için üzerinde kedi deseni var. beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki yaşlarında dört buçuk lira. Ters havlu kısa konç kadın çorapları otuz altı ile kırk numara arasında, pembesi var, sarısı var, iki buçuk lira. Yedili soket çoraplar erkek çocukları için kırk kırk dört numara arasında yirmi üç lira. Kısa konç bambu soket çorap kadınlar için otuz altı ile kırk numara arasında üç lira yetmiş beş kuruş. Puantiyeli kilotlu kadın çorabı on beşten üç ve iki beden altı lira. Comfort Family'den arkadaşlar. Yine Comfort Family'den puantiyeli diz altı kadın çorabı on beşten iki lira yetmiş beş kuruş. Oda ve kumaş kokusu bir litrelik spreyli şişesinde on iki lira. Stil ayakkabı boyası yüz mililitrelik kutusunda siyah ve kahverengi renkli dört lira. Stil'den ayakkabı parlatıcı sünger dört lira. Dost laktozsuz süt bir litre kutusunda dört buçuk lira. İçim organik süt iki yüz mililitre kutusunda iki lira. Koska diyabetik sade helva üç yüz gramlık kutusunda on üç lira. Diyabetik çilek, kayısı, vişne reçelleri iki yüz seksen gramlık kavanozlarında sekiz lira. Organik çıtır kabuklu badem paketi iki yüz elli gramlık paketi on beş lira. Organik Ulukale dut kurusu yüz elli gramlık kutusunda sekiz lira.
Organik natürel zeytinyağı beş yüz mililitre Ena soğuk sıkma zeytinyağı yirmi lira. Organik kırmızı mercimek, yeşil mercimek, nohut, baldo pirinç her biri beş yüzer gramlık paketlerinde altı buçuk lira. Organik makarnalar, burgu, fiyonk makarna, pilavlık burgur beş yüz gramlık paketlerinde dört lira. Arkadaşlar makarnanın inorganik olanı var mı acaba veya bulgurun? Garip bir durum yani suni bulgur, suni makarna diye bir olay var da bizim bilmiyoruz. Bunlar nasıl organik oluyor ya da hepsi organik olmuyor mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben burada şaşırdım şahsen. Organik bebek çamaşır deterjanı bir buçuk litrelik şişesinde otuz lira. Organik Hindistan cevizi yağı yüz yetmiş mililitre kavanozunda yirmi lira. Ekko yirmi dörtlü tuvalet kağıdı inorganik arkadaşlar bu yirmi lira. altmışlı organik bebek kulak çubuğu dört lira. iki yüzlü organik kulak çubuğu beş lira. seksenli organik makyaj temizleme pedi dört buçuk lira. İkili organik çoraplar kadınlar ve erkekler için yedi lira. Üçlü organik çoraplar kız ve erkek çocukları için on lira. Bu hafta bayağı organikmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir marketlerin on Kasım Salı günü getireceği ürünler bunlar. Resmi kataloğundan, gerçek listesinden sizlere anlattım. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok çok mutlu, sağlıklı günler diliyorum.